Merhabalar, bu videomuzda Python dilinde Turtle modülünü kullanarak nasıl çizimler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Bu videonun daha iyi anlaşabilmesi için önceki Python videolarımızı izlemenizi tavsiye ederim. Bu çizimde Turtle modülü, döngüler, listeler ve fonksiyonlar kullanılacaktır. Daha önceki videolarımızda kod yazımı için PyCharm kullanmıştık. Eğer PyCharm yüklü değilse kod yazımı için online servislerde kullanabilirsiniz. Bunlardan en meşhurları Replit, Trinket vesairedir. Ben REPL kullanacağım. Replit sitesini açtıktan sonra burada Sign Up'la üye olabilirsiniz. Login'le de sitenin içine girebilirsiniz. Bu neden gerekli? Login yapıp sitenin içine girdiğiniz zaman yazdığınız kodlar kaydedilecektir. Daha sonra döndüğünüz zaman kodlarınıza ulaşabilirsiniz. Ben Google'la kayıt olmuştum. Burada My REPLs içerisinde daha önce yazdığınız kodları görebilirsiniz. Yeni bir kod yazımı için New REPL'a basıyorum. Ve burada bu dersimizde Python with Turtle kaplumbağa modülünü kullanacağız. Bir isim yazalım. Çizim 1. Create REPL. Burada artık kodlarımızı yazabiliriz. Kodlarımızı yazdıktan sonra run'a bastığımız zaman sonucu burada göreceğiz. Turtle yani kaplumbağa modülü ne için gerekli? Bu linki açıklamalar kısmında bırakacağım. Burada Turtle modülü hakkında bilgiler var. Nasıl kullanılacağı ve hangi komutlar içerdiği. Turtle modülü yazdığınız kodların görselleştirilmesini sağlıyor. Dolayısıyla çocuklar ve programlama yeni başlayanlar için daha anlaşılır bir ortam oluşturuyor. Python dilinde herhangi bir modülü, kütüphaneyi programa dahil etmek için import kelimesi kullanılıyor. Import turtle. Artık turtle içerisindeki bütün komutları biz programda kullanabiliriz. Öncelikle turtle içerisinde bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Yani çizim yapacağımız bir object, bir nesne. Bunu ben ok diye isimlendireceğim. Ok turtle nokta büyük harfle turtle. Bu şekilde bir nesne oluşturmuş oldum. Daha sonra bu nesneyi istediğim şekilde oynatabilirim, hareket ettirebilirim, döndürebilirim. Bütün metotlarını artık turtle içerisindeki bütün metotları kullanabilirim. Öncelikle hareket ettirelim. Forward. Forward ileriye doğru gitmek için gerekli oluyor. 100 piksel ileriye doğru gitsin. Görüldüğü gibi ortadan başladı ve sağa doğru 100 piksel gitti. Python grafiklerde ve Turtle'da orta nokta 0'a 0 noktasıdır. Çizime ve harekete buradan başlanılır. Turtle'da kaplumbağa hareketine ortadan başlıyor. Tema olarak da sağ taraftan başlıyor. Yani sağ tarafa doğru 100 piksel ilerliyor. Herhangi bir tarafa dönmek için de ok nokta left, sol tarafa dönelim. Left veya right. Burada da kaç derece dönüş yapmasını istiyoruz. Onu yazacağız. Mesela 90 derece bir dönüş yapsın.
Görüldüğü gibi okun yönü yukarı doğru gitti. Bu kodu biz tekrar kopyalıyorum şimdi. Kopyaladım. Tekrar yapıştırdım. Görüldüğü gibi yukarıya doğru gene 100 piksel bir çizim yaptı ve tekrar sol tarafa döndü. Bu kodu eğer 4 defa yazmış olursak sonuçta bir kare görüntüsü elde etmiş olacağız. Burada açıyı değiştirirsek 60 derece diyelim. Bu şekilde farklı şekillerde elde etmiş olabiliriz. Üçgen yapalım mesela. Buradaki 120 derece üçgenin içerisindeki açı değil, bu dıştan yaptığımız açı. Yani üçgenin içerisindeki açı 60 derece olması için dıştaki açının 120 olması lazım. Toplamda 180 çünkü. Biz kare ile devam edelim. 90 derece demiştik. Ve bu kodu biz 4 defa tekrar ediyoruz. Daha önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi herhangi bir kodu tekrarlamak için for döngüsü kullanabiliriz. For veya while. Ben burada for kullanacağım. I in range 4 defa tekrar edecek. Kareyi bu şekilde de çizmiş olduk. Bir kare çizdik şu an. Eğer bu kodu tekrar alıp kopyalayıp yapıştırırsam ve bu sefer uzunluğunu, kenar uzunluğunu 80 yaparsam, şimdi bir bakalım nasıl olacak. Karenin içerisinde tekrar bir kare daha çizildi. Tekrar bir defa daha çizelim. 20 azaltıyorum. Buradaki hızı artırmak için ok nokta speed, speed hız oluyor. 0 dediğimiz zaman o direkt olarak çizimi göstermiş oluyor. 0'dan 10'a kadar ilerleyebiliyoruz. 1 yapalım. 10 yapalım. 10'da da en hızlı şekilde çizim yapmış oldu. 1'den 10'a kadar 10 en hızlısı, 0 ise herhangi bir animasyon yok. Yani direkt gösteriyor. Şimdi daha önceki derslerimizde anlatılmayan ama bu derste yeni bir konu olarak fonksiyonlar konusu var. Burada mesela bu kod For kodu tekrarlıyor. Diyelim ki biz 30 tane bu şekilde kare çizmek istiyorsak ve farklı boyutlarda, farklı renklerde. Bu durumda 30 defa bu kodu yazmak veya for içerisinde bir for daha kullanmak gerekli olacak. Ama en güzeli yeni bir fonksiyon oluşturup, yani bu kodu bir fonksiyon içerisinde. Fonksiyon demek bir şu anki kullanacağımız şekliyle bir alt program gibi ve biz o alt programı ismini kullanarak çağıracağız ve o kod çalışmış olacak. Bu programa değişik parametreler, burada mesela uzunluğunu gönderebiliriz. Dolayısıyla farklı uzunluklarda kareler çizmiş olacağız. Python'da fonksiyon tanımı definition ile yapılıyor. Daha sonra da fonksiyonun ismini yazıyoruz. Mesela burada ben kare diyorum. Daha sonra da bu kodu alıyorum, buraya yerleştiriyorum. Bunlara gerek yok artık. Şimdi o kodu çalıştırmak için program içerisinde fonksiyonun ismini yazıyorum. Mesela kare. Bir tane kare çizmiş oldum. Tekrar kare dersem. İki defa kare çizdim ama boyutlarını şu an belirlemiyorum. Çünkü boyutun içerisinde ben 100 diye yazmışım burada. Bu fonksiyonu çağırırken oraya değer göndermek için mesela 100 değerini buraya gönderiyorum. Bu fonksiyon o değeri alması gerekiyor. Herhangi bir değişken ismi yazıyorum burada. Mesela A. Program içerisinde de artık 100 yerine A yazmam gerekiyor. Dolayısıyla ben onu şimdi 100 değerini A'ya gönderdim ve program içerisinde A kullandım. Dolayısıyla fonksiyonu ben parametreli kullanmış oldum. İkinci çağrışımda ise bunu 80 yapacağım. Üçüncü çağrışımda bunu 60 yapacağım. Şimdi bu şekilde çizimi görüldüğü gibi biz artık çok fazla kare çizmek için burada tekrar bir for döngüsü kullanabilirim. Mesela 10 tane çizim yapalım. Ve bu sefer de ben küçükten büyüğe doğru gideceğim. Yani bunun için bir kenar belirleyelim. Kenar değişkeni belirleyelim ve bunun ilk baştaki boyutu 10 olsun. Kare içerisinde de artık kenar yazıyorum. Ve her seferinde döngü her dönüşümde bu kenar değerini artıracağım. Kenar eşittir kenar artı 10 olarak artsın. Şimdi bir kontrol edelim. Küçük kareden başladı ve büyüyerek ilerlemeye başladı. Şimdi biraz daha görselliği artıralım. Her bir çizimde biraz karemizi sağ tarafa doğru döndürelim. Tabii ki buradaki nesnemizin ismi ok. Ok nesnemizi döndüreceğiz. 10 derece sağa doğru döndürelim. Dolayısıyla her bir kare çiziminde 10 derece sağa doğru dönülmüş oldu. Ben bunu mesela 40 yaparsam Şimdi beklememek için ben burada 0 yapayım. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş oldum. Şimdi de bunun renklendirmesine bakalım. Renklendirme için ok.color deyip rengini belirleyebiliriz. Mesela blue, İngilizce renkler kullanılır, renk isimleri kullanılabilir. Tırnak işaretleri kullanmamız gerekiyor. Şu an mavi renkte oldu. Eğer her bir kareyi farklı bir renkte yapmak istiyorsak, bunun için daha önceki videomuzda öğrendiğimiz liste yöntemini kullanalım. Bir renk listesi oluşturalım ve bu renk listesindeki renkleri teker teker kullanalım. Onun için renkler diye bir liste oluşturuyorum. Ve burada renkleri yazıyorum şimdi. Şimdi buradaki renkleri kullanmak için burada renkler diye yazıyorum. Renkler, köşeli parantez. Burada her bir renge bir indeksi vardı hatırlıyorsanız. 0 mesela red kırmızı, 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. Mesela ben burada 0 yaparsam renkler 0 kırmızıya, red'e karşılık geliyor. Dolayısıyla kırmızı olacak. Eğer burada ben 2 yaparsam 0, 1, 2 blue olacak. 3 yaparsam yellow, sarı olacak. Peki her döngüde bunun farklı bir renk almasını nasıl sağlayabilirim? Bunun için for döngümüzde i değeri var. I değeri öncelikle 0, daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, bu şekilde 39'a kadar ilerliyor. Listemizde ise 0, 1, 2, 3, 3'e kadar değerler ilerliyor. Dolayısıyla 4 olduğu zaman ben tekrar 0'a gitmem lazım. 0, 1, 2, 3. Bu da matematikteki modül ve Python'daki yüzde işaretiyle bu işlemi yapabiliriz. Yani burada ben i değeri yüzde 4 dediğim zaman 4'e kadar zaten problem yok. 4 olduğu zaman yüzde değeri bölümden sonraki kalanı veriyordu. 4 kere 1 4, kalan 0. Bu daha sonra 5 olduğu zaman 5'i 4'e böldüğümüz zaman kalan 1 olacak. 6'yı 4'e böldüğümüz zaman kalan 2. 7'yi 4'e böldüğümüz zaman kalan 3. 8 olduğu zaman tekrar 0 olacak. Bu şekilde buradaki renkleri sırayla almış olacağım. Gördüğünüz gibi renkler sırayla değişiyor. Dönüşü biraz azaltalım. Mesela 30, 32 yapalım. Ve rastgele renkleri almak istiyorsak bunun için de import random modülünü eklememiz gerekiyor. Listeden de herhangi bir rengi rastgele alabilmek için random içerisindeki choice metodunu kullanacağız.
Ve listenin ismini yazıyoruz. Renkler. Renkler listesinden rastgele olarak her seferinde farklı bir renk alacak. Bu durumda renklerin sayısını artırabilirim ben burada. Artık 4 ile sınırlı değilim. Bu şekilde devam edebiliriz. Farklı renklerde şimdi kareler çizilmiş oldu. Bu renklendirmeyi eğer biz burada değil de kare içerisinde yazarsak her bir karenin farklı bir kenarı farklı bir renkte olacaktır. Tabii bir önceki programa dönersek eğer 4 renk şeklinde bırakırsak ve buradaki kodumuzu bir önceki şekilde yani renkler i şeklinde yaparsak buradaki i değişkeni 0, 1, 2, 3'e kadar zaten gidecek. Dolayısıyla renkler bu şekilde değişmiş olacak. Yani karenin diyelim ki birinci kenarı bütün karelerde aynı renk, ikinci kenarı aynı renk, üçüncü kenarı aynı renk, dördüncü kenarı aynı renk şeklinde ilerlemiş olacak. Ve en son görünümümüz bu şekilde oldu. Siz de kare yerine değişik şekiller çizip farklı neticeler alabilirsiniz. İşte bu kadar. Bu videomuzda önceki videolarımızda öğrendiğimiz konuları biraz tekrar etmiş olduk. Burada yeni olarak Turtle modülünü kullandık ve fonksiyonları öğrendik. Daha önceki derslerde öğrendiğimiz değişkenler, döngüler ve listeler konularını tekrar etmiş olduk. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.